Kumandalarımızı tekrar elimize alabilir miyiz? Bu arada canlı yayınımızla ilgili çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Orkun da bizi Amerika'dan izliyormuş ve teşekkür etti onu andığımız için. Bir kez daha almış olalım böylelikle. Şimdi tekrar devam ediyoruz sorularımıza. Cinsiyetiniz? Çok kolay olmalı. Hızlıca hadi. Bir sonraki sorumuza geçelim. Timur Tiryaki'nin konuşmasının ardından bakalım fikirleriniz ne yönde? Kariyerinizin ilk on yılında nerede çalışmak önceliğiniz olurdu? Uluslararası şirketler mi? Büyük ulusal şirketler mi? Küçük orta büyüklükteki işletmeler mi? Aile şirketiniz mi? Kendi girişiminiz mi? Kamu mu? Üniversiteler mi? Akademisyen olarak? Sivil toplum kuruluşları mı? Sosyal girişimler mi? Zaman veriyoruz bunun için. Sonuçları görebilir miyiz? Kendi girişimini, uluslararası şirketler ve sosyal girişimler. Süper. Konferansımız demek ki bir şeyleri değiştiriyor. Harika. Ee, şimdi bir sonraki soruya geçelim. Kariyerinizin ikinci on yılında, on ila yirmi yıl arasında nerede çalışmak isterdiniz? Şıklarımız aynı. Çoktan seçmeli sorulara alışık bir nesil olduğumuz için eğleniyoruz galiba bir yandan da. Cevapları görelim. Uluslararası şirketlerden sosyal girişimlere yönelim olacak demek ki. Çok güzel.